Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle Slime Rancher'da Rock Gordo'yu patlatacağız ve onun içinden çıkan teleporter'ın nereden şey olduğunu, nereye gittiğini çok merak ediyorum ve onu patlatıp göreceğiz.
Nereye gittim ben de çok merak ediyorum ya.
Sonra da orayı keşfedeceğiz.
Bence bu geçen bölümde yaptığımız
Aa dur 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 dur. Böyle geçen bölümde de bir iki böyle o tavuklu yerin altını gezelim demişiz. Orada bir gordo bulduk ve o gordoyu patlatınca içinden de kutuları kırmaya çalışırken başka bir yere girmiş.
değil mi? Değil mi? Orası da bizim hep merak ettiğimiz bu denizden uzakta bile uçarak gidemeyeceğimiz adaya gitmişti.
Çok
Ve o kesin bu Gordo da bu hani orada bir ada var ya, oraya gidecek kesin.
evet. Crystal Gordo'nun olduğu mor adaya gidecek.
Bence oraya gidecek. Ama arkadaşlar bunun için biz öncesinde bakmadık. Öncesinde diğerlerine baktık. Biz bazı şeyleri yapabilmek için bazı videolara bakmıştık ama bunlara hiç bakmıyoruz şu an. Daha heyecanlı olduğunu düşünüyorum.
Önceki ben hiç teleporterlarla ilgili bir şeyler izlemiyorum.
Peki.
Onu sen yapıyorsun.
Sabah 6, biz önceki bölümde uyumuştuk. Burada kaldık ya. Bunlar var ya, buraları çok fena yapacaklar ha.
Hı hı.
Tırsıyorum. Bunlar aç mı?
Değiller.
Değiller de.
Tavuklar mağaraya kadar götürmüşler ateşi.
Bunlar da şey.
Ya ama bir kanal var Apotex diye, o kanalın niye mozaikleri bu kadar şey değil anlamıyorum.
Bunlar aç ha. Bunlar aç Damla.
Şarkıcı değil. Bunlara mozaik
Drone'lar. Ana suyumuz niye?
hani ölmüştük ya.
Ha. Biz şeye gitmek için arkadaşlar.
Aa, hen geziyor. Henler geziyor ya.
Zamanımız kısıtlıydı. Eve hızlıca dönmek için kendimizi öldürdük. Doğal olarak suyumuz kalmadı.
Evet ama suyu zaten hemen paddle'ların yanından çekiyoruz.
Şuradan su toplayacağız.
O yüzden üstümüzde de bir şey yoktu.
Bir de şey, aynen.
Bu nereye gidiyor acaba ama bilemiyorsun.
Ne yapayım, bineceğiz oralara.
Evet, daha mesaj gelmesi lazım ama ben onu izlemedim. O nereye gidiyor onu bilmiyorum.
Peki biz suyu ne yapacaktık ya? Ha şu dronlar vallahi uyanın yoksa
<laughs> Drone'u uyandı. Aa, dur şey. Ya baba işte.
ne oldu?
Çalıştırmadan söyleseydim keşke.
Ha neyse onu bir dahaki sefere yapalım.
Heartbeat toplayacaktık ya. Drone gitti.
Ha heartbeatleri toplarız canım.
Silver Parachute da yer.
Ha bunu geliştirmişiz.
Bunu da yer.
Yer ama sevdiği yiyecek değil ya.
Evet ama bunu da yer işte.
Sevdiği yiyecek olunca
İyi de yine de çek. Yine de çek.
sen çekiyordun hani. Ben çekemiyorum ya.
Ay evet.
Ben beceremiyorum da Damla iyi çekiyor. Mouse'un sağ kliği bozuk. Damla'nın elinde konsol var. Onunla çok hızlı çekebiliyor.
Flört almış.
Aa, onları bırak! Onları bırak!
Baba çek.
<laughs> Şeyden çaldık.
<laughs>
Bunları da çalalım. Ha bunları da çalıyoruz da sonra başımıza bela olmasın. Heartbeat'i şurada.
Uyu da hemen olsun.
Hayır şu olur mu canım? Heartbeat'i buraya depolamıştı. Hepsini almayalım da.
Bir 50 tane yeter.
Al al.
Baba yere düştü, bırak şunu.
Tamam onları alırız canım.
Baba 50 tane yeter.
Çek. Çek biraz daha. Tamam orada 20. Ah yeter o kadar kalsın. Tamam al bunları da.
Ha, drone alacaktı.
Bak bak. Neyse buraya koyuyor zaten.
<laughs> Alacak.
İyi oradan bir 7 tane daha al sen. Çek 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 çek.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hızlı al hızlı al. Tamam al onu. Tamam yeter. Şimdi gideceğimiz yeri arkadaşlar gösteriyoruz.
Şuraya git. Şu.
Burası değil şurası.
Dur dur bir. Şuraya gitmeye çalışıyoruz şu an teleport.
Şu adaya gideceğimizi öngörüyoruz.
Evet.
Ama şuradan da uçarak gitmiştim sanki ben oraya ya.
Ya hayır gitmemiştim baba, hatırlıyorum.
Vallahi ben hatırlıyorum gittiğimi ama neyse.
Gitmedin sonra var.
Bizim şurada bir yerde teleportumuz var. Şuraya teleportumuz var. Bu teleporttan aynen burada teleportumuz var.
Burada.
Bu teleport
Orada değil. Şuralarda. Şurada pink.
ha şurada pink teleportumuz var. Oradan şu deliğe girip bu delikten şuraya geleceğiz. Buradan da böyle geri giderek nerede o gordo? Rock gordo.
Ya oradan gitme baba ya, işte evden git.
Tam şurada bir yerdeydi. Yok hızlı.
Orada değildi baba. Haritayı aç.
Tamam aç.
Niye oraya bakıyorsun işte? Indigo Quarry'deydi o. Niye oraya bakıyorsun?
Nerede Indigo Quarry'de?
Buradaydı. Burası.
E burada nerede bulacağız ki yerini bilmiyorsa?
Artık ya görmüştük ama şey yapamamıştık.
Ama nerede? Aa bir dakika. Şu ne?
Baba dur. Burası teleporter.
Şu ne şu?
Hani şöyle yandan gidiyorsun ya.
Tamam gideriz oraya. O zaman buraya oradan gidelim.
Baba şurası yavaş eve gidiyor. Şurası puddle'ların olduğu yer. Orayı biliyorum. Burası puddle'ların olduğu yer. Burası karşıya geçmiş.
Tamam neyse araştırıp bulacağız artık. Bakalım bir videonun içerisine sığdırabilecek miyiz?
Biz bir kez bulmuştuk ama yine de şey yapamadık.
Şurada bir teleportla oraya yakın bir yere gidebiliyorduk.
Merhaba Rock Gordo. Çok tatlısın.
Bari yolda giderken şu şeyleri de uyandıralım. Bu da uyuduysalar.
Uyumamış.
Bas bas bas.
Aa kanka.
Su bas.
O kanka. O kanka.
Su bas. Su bas.
Tamam.
Su bas.
Nasıl?
Sağ tıkla.
Ya çek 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 çabuk çabuk.
Çek.
Birazcık daha. Biraz
Abi Oka zaten dolu bizde yani. Bir şey olmaz.
çekelim biraz.
Baksana çürümüş bile artık.
Çürümüş bile drone gelene. Artık hepsi bizim drone'umuz. Geç kaldı.
Hayır zaten dolu ki şeyler, otofeeder'lar.
Evet. Drone geç kaldı. Drone geç.
Yeter bence bu kadar. Yiyecek mi onu sence?
Hı hı. Yer. Sebze olan her şey yer.
Eğer buna da doymazsa artık hele bir bulalım da. Buna da doymazsa yuh artık yani.
Burak Gordo'yu patlatmış.
Burada işe yarar bir şeyler var mı ya?
Buz İşe yarar bir şey değil. Ya hiçbiri işe yarar bir şey değil.
Şu
Buraya indigonium almak için gelmiştik.
ben biraz yaşlıyım, şu bilgisayarın şeyini arttı. Şurada bir taktiğimiz var bizim. İlk önce şuraya çıkıyorsunuz arkadaşlar.
Sonra oraya.
Sonra buradan zıplayıp,
Bunu bütün YouTuber'lar yapıyor.
ben hiç onlardan öğrenmedim. Kendi kendime buldum.
Hayır. Ama ben onlardan öğrendim. Sen bulmadın bir kez.
İyi de sen bana söylemedin ki onu.
Ben buldum. Ben söyledim.
Neyse, tartışmayacağım şimdi, video çekiyoruz.
Baba şurası
Nereye gideceğiz?
puzzle'ların olduğu yere gidiyorsun şu an. Burası Ancient Ruins'a gidiyor. Aa dur. Aç aç haritayı aç. Baba bir şey söyleyeceğim. O böyle dur şöyle çok deniz kenarı yerlerdeydi. Deniz kenarı.
O zaman şuraları gezelim.
Evet, oraları gezmen lazım. Çünkü o deniz kenarı.
Şuraya çıkayım mı yukarıya?
Hayır, yine oyun bug'a girer baba, yapma.
Biz bir keresinde öyle yukarı çıkmaya çalışıyorduk da. Lan neyse, bunu anlatmıştık önceki videomuzda.
Evet. Ama yani çok saçma bir şey olmuş. Aşağıya inersen başka bir diyara gidiyorsun. Yani Ancient Ruins'a.
Tahtanın üzerinde durursak ha oradan şuraya zıplarım.
Ba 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 ba.
Hadi arkadaşım, şu aşağıdaki enerjimizin jetpack'in dolmasını bekliyoruz. Doldu. Oradan şuraya uçacağım. Buradan nereye gidecektik?
Bak şuralarda olabilir.
Şu sağ tarafa döneceğiz. Sağ tarafa gitmemiz lazım.
Hayır, şurada olabilir. Şuralarda olabilir.
Ha, yer altında falan mıydı?
Evet, yerdeydi, üstte değil. Deniz baba, yapma şunu artık. Deniz diyorum kaç kere. Altlardaydı. Ama burası eve gidiyor.
Burası eve gitmiyor ya.
Evet. Burası neydi ya? Hatırlayamadım. Hatırladım burayı.
Ve ben de hatırlayamadım. Bir şey, burada bir şeyler vardı.
Ben hatırladım şimdi.
Takçık. Ve bak. Böyle al sana.
Aşağı.
Aşağısı.
Heartbeat miydi o?
Tavuk dolu aşağısı.
Hayır hayır.
Galiba yine az.
Aa, carrot. Hayır, yemeyin onu.
Abi ama var zaten şeyimiz ya, sebzemiz biz.
Ne, pinkler ikili almış. Buraya gitme. Orası Ancient Ruins'a gidiyor.
Şurası olabilir mi?
Bakalım.
Burası da her seferinde bir şey var diye iniyoruz. Bir şey çıkmıyor burada.
Evet. Evet.
Ha, çıkıyor buradan.
Charles sadece.
Burada şey bulmuştuk ya. Bir tane gordo vardı orada.
Gordo. Red Gordo.
Neyse.
Red Gordo bulmuş. Buradan gelmiştik.
Yine buraya bir daha inmeyeceğim. Bunu en son 5. kez falan söylemiştim herhalde ama bu sefer son.
Evet.
Bir daha inmeyeceğim. Burada bir şey yok Damla. Bak şöyle aşağı doğru şey görürsek ve böyle iki boşluk arasında deniz var. Karşıda kırmızı şey var. Buraya inme. İnme Ömer. Hele ki böyle köprüden atlayıp geliyorsan buraya hiç inme.
Burası Ancient Ruins'a gidiyor. Oraya da gitme. Orası Ancient Ruins'a gidiyor. Oraya
Şu buradan karşıya atlayabilir miyiz acaba şuraya?
Ya baba yerde, yerde, deniz kenarı yerde diyorum. Sen nerelere çıkıyorsun? Deniz kenarı bir de yerde diyorum. Burası ne?
Nasıl az önce gittiğimiz yola gidiyor işte.
Evet. Neyse.
Yine aynı yerlerde dönüyoruz gibi geliyor bana da.
Bana da. Aynı yerlerde dönüyorsun.
Teleport.
Ama gerekmiyor. Aynı yerlerde dönüyorsun bak.
Buralara şeyler koymuştuk biz yol göstersin diye.
Öyle mi?
Yine benzer yere geldik. Allah'ım. Şuraları gezdik mi şimdi biz?
Hayır.
Az önce buradaydık. Nasıl hayır?
Ya şuralara git bir.
Şuraya gitmeye çalışıyoruz. Gidemiyoruz ya. Nasıl gideceğiz oraya?
Az daha aşağıya düşüyordum ama yer yok.
Tamam işte şu karşıdaki tünele girersek var.
Şimdi de İnşallah Ancient Ruins değildir. Ya da o kapalı yer.
Ancient Ruins değil canım.
Buradan gelmiştim.
Buradan geldik. Tamam. Şu sol, şu aradaki yerden girmemiz lazım yani.
Şuradaki baba bir aç harita.
Tamam buldum.
Ben de buldum.
Bu değil. Burası da değil. Şu.
Bu eve gidiyor.
Bu da değil. Solda.
Bu.
Yok, solda bir yerde. Haritada solumuzda görünüyor. Yine yukarısı. Ha, orada bir de sağda bir yer varmış. Sağda bir delik görünüyor. Oraya nasıl gideceğiz? Burada sağda, orada sağda delik mi var?
Şurası. Evet gördüm.
Gerçekten mi?
Ben onu yeni gördüm. <laughs> Kendimi
Niye beceremedim bu sefer?
<laughs> Red slime'cık, yok slime'cık. Tek başına sıkılıyorsun değil mi?
Yok.
Vardı.
Üstte mi bir yol var acaba ya?
Bence üstte bir yol var. Ama üstte nasıl çıkacağız?
Neyse burasını gidelim abi.
Buraya gezmiştik ama yine de bir gidelim.
Tam buradan soldan gidiş var gibi görünüyor.
Burada red slime.
Bak şurada soldan şuradan geçebiliriz oraya.
Red slime.
Ha şuradan karşıya atlarız.
Evet.
Yoksa orada mıydı?
Bilmem ki. Burası red slime'ları ilk bulduğumuz yerdi baba.
Nay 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 nay. Burası Red Slime'ı bulduğumuz yer.
Ve crystal'ı. Aa, Odonium. Sebze. Ama alamayız. Yer yok.
Niye oğlum atarız.
Aa, kutu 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 kutu.
Bedava kutu bulduk ya.
Hı.
Böyle yukarılarda gezmenin de avantajı bu işte.
Aa, Indigonium. Strange Diamonds.
Oldur.
Şunu at. At. Oğlum at. O zaten düşmez. Ya şunu al. Baba niye indigonium alıyorsun? Onu griller.
Onları da aşağı alayım, belki aşağıdan bulur şey yaparız, alırız onları.
Evet zaten slime'lar yiyecek ya.
Ya mouse sinirim bozdu. Şu kağıdın üstünde yapsak.
Şimdi daha iyi sanki.
Değil ya, siyah bir şey lazım.
Ya baba yine de şu çekmiş şunu ya.
Damla tutamıyorum mouse'u.
Yerde.
Çek. Ama mouse niye böyle oldu ya?
Yeah. Tar çıkmaya başladı baba.
Burası şeye gidiyor. Kristallerin olduğu yere. Oradan değil.
Oraya gitmemiştik ama.
Gittik ya babacığım kristalini.
Hı. Hatırladım.
Kristal slime'ları nereden aldık?
Deniz.
Nasıl deniz?
Ama ben o üstteki köprüyü merak ediyorum. Ben o üstteki köprüyü istiyorum baba.
Hangi üstteki?
Hani şu geçemediğimiz Angry Slime'ların üstündeki köprü var ya.
Hangisi babacığım? Söyle neresi olduğunu bir geçeriz.
Ya o kalka buldum
Şu üstteki köprüye mi?
Ona geçmek istiyorum.
Bakalım nereden gidebiliriz oraya?
Ne yapıyorsunuz slime'lar? Çıldırmaya başlamayın. Pink slime
Mouse'umuz kötü, yoksa ben oralara çıkarım. Nasıl çıkacağım ona bakayım.
tar olmuş yine.
Buradan oraya uçabilir miyiz sence?
Ama tar gelmezse uçabilirsin bence.
Ah.
Yay. Angry slime'lar çıkmaya başladı. Burada bile çıkıyorlar. Oka oka. Odonya'na yer yok. Baba kaç kaç. Ne yapıyorsun Deniz? Baba bu melezler bizi mahvedecek.
Nereye gidiyorduk biz?
İleri gitmen lazım.
Oradan gelmedik mi zaten?
Ya hayır, öbür tarafa. Şuraya gitmen lazım baba. Şu köprüye atlasan. Buralarda olabilir.
Galiba yine aynı yere çıkacağız.
Galiba. Aa, Red Gordo'yu ilk bulduğumuz yer. Belki burada olabilir. Geldik yine aynı yere. Öf.
Neresi aynı?
Hani köprü vardı ya. Ne burası? Ha, deniz kenarı diyorum.
Şimdi Damla bir dakika.
Ben demiyorum.
Bak şurasını nereleri gezdik biz şu an? Şuraya gittik mi? Buraya gitmedik herhalde.
Evet, ben oraya gittim.
Aa, şurası olabilir mi? Burada da bir yer varmış.
Orası mağara, mağara orası.
Şu ne şurası? Şurada da
Aa, oraya gitmiştik. Aa, gitme. Oraya gitmiştik. Hayır, hayır, sakın.
ne var ki orada? Nereye? Şuraya mı gidecek sonra?
Gitmedik. Ya. Bak şurası ama
Buraya gittik az önce, işte şeylerin olduğu yer. Burası kristallerin olduğu yer.
tamam ama
Bak göstereyim. Burası kristallerin olduğu yer. Burası paddle'ını aldığımız yer.
hayır, paddle'ı aldığımız yer burası baba.
Değil burası. Az önce babacığım az önce buradan geçip köprüden karşıya atladık.
Buraya git o zaman. Tamam, o zaman buraya git.
Buraları gezdik. Burası
Aa, bulamıyoruz işte Gordo'yu anne.
bir dakika.
Bir Gordo nereye saklanmış olabilir? Daha önce gördüğümüz bir Gordo'yu nasıl görebiliriz?
İşte ben sana bulduğumuz zaman gordoları halletmemiz gerektiğini söylüyorum
Ama yanımızda sebze yoktu baba.
ama sen hayır hayır o işe yaramıyor falan demiştin.
Onu
Hatırlıyorum ben.
dememiştim baba. O diğer Gordo'ydu.
Değil mi?
O eve giden Gordo'ydu baba bir kez.
Burası neresi?
Aşağı indigonium atmıştık ya, orası.
Yine aynı yere geldik. Ya buraya gelmeyecektik ki, şuraya gidecektik. <laughs> Ha, şuradan şuraya geçebilirim.
Aşağıya da indigonium at.
Şuraya geçip oradan geçebiliriz.
Aşağıya da indigonium atmıştım baba. <laughs> İndigoniumlar yüzüyor.
Nasıl geçeceğiz oraya?
Evet. Geçemeyiz.
Şurası galiba. Buraya nasıl geçeriz oraya?
Bence değil. Ya bence değil baba.
Sence değil, bence öyle. Şimdi senin söylediğin <laughs> mouse var ya, kafamı çok zor ya. Bu mouse'a ne oldu ki ya?
Artık hiç dönmüyor.
Bak şununla oyna.
Pili mi bitti acaba?
Bak bununla oyna.
Onunla oynamak çok zor. Bir mouse alayım ya.
Sarlar fışkırıyor.
Damloş yemek verdin mi onlara?
Hı hı, verdim.
Tam da video çekerken şurada ne var?
Bilmem. Karşıya geç. Ne?
Arkadaş buranın arkasına geçemiyoruz ya. Buraya içine geçiyoruz. Şu deliği bulamıyoruz orada da. Alttan gidiyoruz olmuyor, üstten gidiyoruz olmuyor. Nasıl gideceğiz oraya ya? Arkadaşlar bir fikriniz varsa yorumlara yazın. Az sonra geçemezsek bırakacağız çünkü. Değil mi Damloş?
Hı hı.
Videomuz çok uzadı.
Baba bir şurası olabilir.
Şurada bir yol var. Bu yola gidemiyoruz.
Buradan gelmiş.
Yani şurada bir yol olması lazım. Acaba gizli bir düğme müğme bir şey mi var yani?
Gizli bir şey olabilir.
Başka bir yerden ulaşabilir miyiz? Son kez onu deneyeceğim. Buradan da geçemiyoruz. Şu aradan çıkabilir miyiz acaba?
Ya baba denizde.
Ha şuradan, oradan da gelemiyoruz. Yani şu araya giremiyoruz ya. Şurası neyse buraya giremiyoruz yani.
Ha baba ben denizin yanında diyorum. Sen nerelere bakıyorsun?
Hangi denizin yanında? Babacığım şuraya girmeye çalışmıyor muyuz? Burada işte. Burada adım gibi eminim şurada, görüyor musun?
Hı.
Nasıl gideceğiz oraya ya? Son kez deniyoruz abi.
Ya hayır, son kez olmasın.
Tamam yok, bir dahaki videoda devam edeceğiz. Bu video burada bitiyor. Evet arkadaşlar son 30 saniye.
Hı.
Buradaki taktiğimiz de şu olsun.
Ya bu tarlar da çok sıkıcı ha. Bak yine baga takılma ha. Suya girersen tarlardan kurtulmuş olursun.
Şunun ucuna kadar gidip oradan belki geçebilirim mi diye düşüneceğim de. Aa, yandım ateş. Değil mi ya? Redler etkiliyor ama ateş etkilemiyor. Çok komik.
Hı. Bu sinirli bunlar.
Şu
Gecenin yarısı geziyoruz yine.
yukarıdan oraya uçabilir miydik acaba? Buradan geldik mi biz?
Geldik. Aynı yere çıkıyor. Şurası ne?
Şu buradan yukarı çıkılıyor.
Ya çıktık çıktık baba çıktık. Hay Allah. Hay Allah. Çıktık baba çıktık.
Tam işte o suyun yerini bulduk. Burası o. Sağ tarafa gitmemiz lazım.
Oraya gitmemiz lazım, oraya gitmemiz lazım baba.
Burası yine tünele girecek ve kafam bozacak benim. Bütün yolu gezdik ki buraya kadar geldik. Şuraya nasıl geçtik? O aradan geçtik. Şu araya giremiyoruz ya. Çok kötü ya.
Ya
Bütün etrafında dönüyoruz, dolaşıyoruz. Aynı yerlere çıkıyoruz.
biz o araya nasıl girmiştik işte? Ben onu merak ediyorum.
Nasıl da deniz?
O araya nasıl girmiştik? Bir şekilde girmiştik ama nasıl?
Az önce yukarı ben nasıl çıktım? Şuradan çıkabilir miyim?
Çıkamazsın. Angry Slime'lar seni yeme baba. Ne? İstediğini yap.
Vallahi bu kadar üzerimde de sebze varken onu deneyeceğim vallahi. Uçacağım karşıya. Tam şu karşısı.
Nerede sebzeyi alırız ki?
Allah'ım çok korkuyorum.
Geldim.
Neyse bir kutu bulduk en azından. Evet, tam istediğimiz yere geldik.
Şundan geldim.
Green teleportu bulduk.
Öf.
Al, deliği bulduk sonunda. Neymiş bu delik acaba? Delik de başka deliğe açılıyor.
Püh. İstediğin kadar saldır. Ya istediğiniz kadar saldırın. Sanki yiyebileceksiniz de.
Alttan gidiliyormuş tam oraya. Az önceki suyu bulduk ya.
Püh. Kutu. Oraya yine çıkarsın zaten. Green Slime Land. Dekorasyon.
Bence her yeri gezdik tam da. O rock Gordo Gordo bence senin hayal ürünü.
Hayır.
<laughs>
Ya baba ben hatırlıyorum, daha önce görmüştük onu.
Şaka yapıyorum babacığım, tabii ki ben de hatırlıyorum. Bulamıyoruz sadece. Peki arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.
Hayır ama hayır hayır.
Tamam ama bir dahaki videoda devam edeceğiz.
Hayır.
Yine Gordo'muzun peşinde buradan devam edeceğiz. Sen ne diyecektin?
Ya
Bizim aboneye ihtiyacımız var biraz. Abone olmaları gerekiyor.
ya tamam ama baba.
Değil mi? Daha fazla bu tür videolar çekebilmemiz için.
Ya ama baba şimdi bırakma.
Evet, şimdi bir doğum günü partisine de gideceğiz Damloş. Onu da unutmamak lazım.
Aa, nasıl?
Güle güle herkese.
<laughs>
İyi ki doğdun Mila.
Ne?